Hiç fark ettiniz mi? Tam geri çekildiğiniz, kovalamayı bıraktığınız, sessizliğe büründüğünüz an garip bir şey olur. O aniden mesafeli, daha soğuk davranmaya başlar, sanki yanlış bir şey yapmışsınız gibi. Ama derinlerde hissedersiniz, bir şeyler değişiyor. Ve onun elinizden kayıp mı gittiğini, yoksa sizin için ne kadar önemli olduğunu mu test ettiğini bilemezsiniz. İyi dinleyin, çünkü çoğu erkeğin çok geç olana kadar öğrenemediği kısım burası. Ayrıca bu derin psikolojik bilgileri pratik becerilere dönüştürerek ilişkilerinizde kontrolü ve çekiciliği ele almanızı sağlayacak özel stratejilerle dolu Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabımı indirin. Bir kadın sizi sevdiğinde her zaman yakınlaşmaz, bazen geri çekilir. Ve eğer bu psikolojiyi anlamazsanız, onun korumaya çalıştığı bağlantıyı bizzat siz yok edersiniz. Birçok erkek aşkın tutarlılık, sürekli şefkat ve öngörülebilir duygusal sıcaklık anlamına geldiğini düşünür. Ama kadınlar düz bir çizgide sevmez, dalgalar halinde sever. Ve o gerçekten bir şeyler hissettikçe o dalgalar büyür. Bir kadın size aşık olmaya başladığında kalbini, öz değerini ve duygusal güvenliğini korumaya programlanmış bir bölümünü etkinleştirirsiniz. Ve sizin önemli olduğunuzu anladığı an, yanınızda duygusal kontrolü kaybetmekten korkar. Bu yüzden yakınlaşmak yerine bazen geri çekilir. Sizi sevmediği için değil, sevdiği için. Görüyorsunuz, erkekler geri çekilmeyi reddedilmeyle karıştırır. Kadınlar geri çekilmeyi istikrarı ölçmek için kullanır. Sizi görmezden geldiğinde tepkinizi izliyor. Sessizliğin içindeki elektriği gözlemliyor. İlgisi kesildiği an sizin de ilginizin çöküp çökmediğini ölçüyor. Duygusal merkezinizi ölçüyor. Panikleyip paniklemediğinizi, dağılıp dağılmadığınızı, kendinizden şüphe edip etmediğinizi, yoksa değeri onun ilgisine bağlı olmayan bir erkek gibi yerinizi koruyup korumadığınızı bilmek istiyor. Çünkü bir kadın ancak güvende hissettiği bir erkeğe güvenebilir ve ancak o sessiz kaldığında çökmeyen bir erkeğe aşık olabilir. Gerçek şu ki, kadınlar iki şekilde görmezden gelir. Birincisi korku. Çok fazla değer vermekten, içinde kaybolmaktan, yeniden incinmekten korkmak. İkincisi ise içgüdü. Hayatına kattığınız şeyin gücünü test etme içgüdüsü. Bir kadın sizi sevdiğinde yaptığınız her şeye karşı aşırı duyarlı hale gelir. Ses tonunuzu, tepkilerinizi, sessizliğinizi hatırlar. Erilliğinizin istikrarlı mı yoksa tepkisel mi olduğuna dikkat eder. Onun duygusal fırtınasını tutabilecek kadar varlığınızın güçlü olup olmadığını bilmek ister.
Bu yüzden size karşı ne kadar çok şey hissederse, kalbi mantığından daha hızlı uyandığı için aniden o kadar öngörülemez hale gelir. Ama çoğu erkeğin yanlış yaptığı şey şu: onun mesafesini kişisel algılarlar. Daha çok peşinden koşarlar. Uzun mesajlar gönderirler. Talep etmediği duygusal güvenceyi verirler. Bağlantıyı düzelttiklerini sanırlar. Ama aslında onun kendilerini sevmekle ilgili sahip olduğu her korkuyu kanıtlarlar. Çünkü mesafede paniğe kapılan bir erkek, yakınlık konusunda güvenilmeyecek bir erkektir. Geri adım attığında muhtaç hale gelen bir erkek, en başta kendi ayakları üzerinde sağlam duramayan bir erkektir. Ve derinden o bunu hissedebilir. Bir kadın sizi gerçekten sevdiğinde, geri çekildiğinde peşinden koşmanızı istemez. Sakin, kendinden emin, özgüvenli kalmanızı ister. Onun sessizliğinin kimliğinizi tehdit etmediğini, soğuk anının gücünüzü dondurmadığını, bir erkek gibi hissetmek için onun duygusal performansına bağımlı olmadığınızı görmek ister. Sizi görmezden geldiğinde güvenceye ihtiyacı yoktur. İstikrara ihtiyacı vardır. Sözlere değil, enerjiye. Vaatlere değil, mevcudiyete. Takibe değil, sabre. Peki her şeyi bozan ne biliyor musunuz? Bir erkeğin onun geçici geri çekilmesini terk edilme gibi görmesi. Aşkın öldüğünü sanması, oysa derinleştiği bir anda. İlginin azaldığını düşünmesi, oysa hissettiklerinin ağırlığından bunaldığı bir anda. Bir kadın, bitirdiği bir erkeği görmezden gelmez. Ona doğrudan söyler. Temizce bağlantıyı keser. Uzaklaşmaz, sessizleşir. Ama sizi görmezden gelirken hala davranışlarınızı izliyorsa, işte o zaman daha güçlü bir şeyin olduğunu anlarsınız. Kalbi, sizinkini anlamaya çalışıyordur. Şimdi size soruyorum, o geri çekildiğinde merkezinizi koruyor musunuz yoksa peşinden mi koşuyorsunuz? Yerinizde mi duruyorsunuz yoksa çöküyor musunuz? Cevabı yorumlara yazın. Ve eğer bu mesaj içinizde bir yere dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve bunu duyması gereken bir erkekle paylaşmayı unutmayın. Kadınlarla ilgili çoğu erkeğin asla göremediği ince, neredeyse görünmez bir gerçek var. Bir kadın size ne kadar çok yatırım yaparsa, sizi o kadar çok test edecektir. Ve bu test etme çoğu zaman kayıtsızlık kılığına girer. Bu zulüm değil, manipülasyon değil. Bu sizin gücünüzü ölçme biçimidir. Esirgediği her bakış, geciktirdiği her cevap, duygusal olarak başka bir yerde gibi göründüğü her an. Bu, onun sessiz bir soru sorma biçimidir. Beni kaldırabilecek kadar sağlam mısın? Benim yokluğumda hayatta kalabilir ve yine de gelişebilir misin? Bunu reddedilme olarak yanlış okursanız ona korktuğu cevabı verirsiniz. Bağımlısınız, güvensizsiniz ve kolayca sarsılırsınız. Bir düşünün.
Cazibenin kıvılcımlandığı en başından itibaren bir kadının zihni sürekli hesaplamalar yapar. Sadece kim olduğunuzu değil, onun için ne ifade ettiğinizi de değerlendiriyor. Ve duygular yoğunlaştığında doğal içgüdüsü kendini korumaktır. Sizi kaybetmek istemez ama aynı zamanda kendini de kaybetmek istemez. Bu yüzden geri çekilir, test eder, görmezden gelir. Ve gerçek şu ki, her şeyi izliyor. Sözlerinizi değil, enerjinizi. Onun sessizliğine nasıl tepki veriyorsunuz? Ulaşılmaz göründüğünde nasıl yanıt veriyorsunuz? İşte gerçek aşkın kanıtlandığı savaş alanı burasıdır. Bunu anlayan bir erkek dokunulmaz hale gelir. Peşinden koşmaz, yalvarmaz, aşırı analiz yapmaz, gözlemler, yerini korur. Hayatını dolu, zihnini sakin, özgüvenini sarsılmaz tutar. Çünkü geri çekilen bir kadın ile terk eden bir kadın arasındaki farkı bilir. Ve eğer onu gerçekten seviyorsa, onun geçici yokluğunun bir tehdit olmadığını bilir. Bu bir davettir. Duygusal ağırlığını kanıtlaması için bir davet, değerinin onun ilgisine değil, zaten kendi içinde taşıdığı güce bağlı olduğunu göstermesi için bir davet. İşte çoğu erkeğin asla kabul etmediği acı gerçek. Aşk, sürekli şefkat veya onay almakla ilgili değildir. Hiza ile ilgilidir. Denge ile ilgilidir. Gerçek çekiciliğin sürekli güvence gerektirmediğine dair sessiz bir anlayışla ilgilidir. Bir kadın sizi görmezden geldiğinde sizi cezalandırmıyor. Sadece enerjinizin onunkine uyup uymadığını ölçmesine izin veriyor. Ve bu testi geçemeyen erkekler çökerler, mesaj atarlar, endişelenirler, aşırı açıklama yaparlar. İstemeden kimliklerinin kırılgan olduğunu, özgüvenlerinin koşullu olduğunu ve değer duygularının bir kadının onayına bağlı olduğunu kanıtlarlar. İstediği şeyin tam tersi budur. Çünkü bir kadının gerçekten istediği şey güvenliktir. Duygusal güvenlik, zihinsel istikrar. O sessiz kaldığında paniğe kapılmayan bir erkek, uğruna deli olabileceği bir erkektir. Mesajlarına cevap vermediğinde yıkılmayan bir erkek, kalbini emanet edebileceği bir erkektir. Görünen ilgisizliğin her eylemi aslında sizin gücünüzü size geri yansıtan bir aynadır. Gözünüz seyirirse zayıflık gösterirsiniz. Kovalarsanız güvensizlik sinyali verirsiniz. Ama sakin, soğukkanlı ve tamamen kendi hayatınızın içinde kalırsanız dile getirilmeyen bir gerçeği ortaya çıkarırsınız. Burada kontrol edilmek için değilsiniz. Sürekli onaylanmak için değilsiniz. Gelip geçici ilgiyle ölçülmek için değilsiniz. Siz değerli bir erkeksiniz ve değeriniz doğuştandır.
Bu yüzden kadın psikolojisini anlamak hayati önem taşır. Erkekler takibe takiple karşılık vermeye, mesafeye çaresizlikle tepki vermeye şartlanmıştır. Ama en güçlü erkekler tam tersini yapar. Demirlenmiş kalırlar. Onun alanına saygı duyarlar, sürecine saygı duyarlar. Aşk gerçekse ilgisinin geri döneceğine güvenirler. Onu geri kovaladıkları için değil, onun yakınlaşacak kadar güvende hissettiği için. Ve bu dinamiğin en güçlü yönü, o bunu fark etmeye başlar. Arzunun derinleştiğini hissetmeye başlar. Sevdiği erkeğin sarsılmaz, dokunulmaz ve bağımsız olduğunu fark ettiğinde, kalbini hızlandıran o manyetik çekimi deneyimlemeye başlar. Şimdi kendinize sorun. O sizi görmezden geldiğinde çöküyor musunuz yoksa yükseliyor musunuz? Onun sessizliğinin ruh halinizi dikte etmesine izin veriyor musunuz? Yoksa aşkın yoklukta ölmediğini bilerek gücünüzü sessizce, kendinizden emin bir şekilde koruyor musunuz? Bunu derinlemesine düşünün ve cevabınızı yorumlara yazın. Eğer bu içgörü size dokunduysa, bu gerçeği duyması gereken bir erkekle paylaşın. Kadınların açıkça itiraf etmediği ama dikkat eden her erkeğin gözlemleyebileceği bir sır var. Sizi sevdiğinde yokluğunuzu, sessizliğinizi, sınırlarınızı test eder. Sizi tuzağa düşürmek, kontrol etmek veya cezalandırmak istemez. Kendi gücünüz içinde tam olarak var olurken, onun içinde yer tutabilen bir erkek olup olmadığınızı görmek ister. Bu, çoğu erkeğin kafasını karıştıran paradokstur. Aşk, sürekli mevcudiyetle değil, onun mesafesini nasıl ele aldığınızla ölçülür. Sizin görmezden gelinmeniz sorun değildir. Bu bir sinyaldir. Egonuzun anlamaya hazır olmadığı mesajdır. Görüyorsunuz, çoğu erkek ilgiyi şefkat olarak, yokluğu ise reddedilme olarak yorumlar. Bu bir tuzaktır. Çünkü bir kadının zihni mutlaklarla çalışmaz. Doğrusal yollarda sevmez ve aşkınızı drama veya doğrudan çatışma yaratarak test etmez. Geri çekilerek, bir boşluk yaratarak sizi güvensizlik içinde çökmeye ya da özgüvenle yükselmeye zorlayarak test eder. Hissettiğiniz o boşluk, o gerilim, o belirsizlik, o huzursuzluk, bu bir ceza değildir. Bu bir aynadır. Gerçek duygusal durumunuzu yansıtır ve o her şeyi fark eder. Enerjinizin değişme şeklini, tonunuzu, kontrol seviyenizi. Her tepki bir veridir. Her duygusal yanıt istikrarınızın veya kırılganlığınızın kanıtıdır. İşte erkeklerin görmeyi başaramadığı anahtar nokta. O, sizi umursamadığı için görmezden gelmiyor. Tam tersine çok fazla, bazen kendi rahatı için bile çok derinden önemsediği için yapıyor.
Duygularının yoğunluğunu incinme korkularıyla tartıyor. Sessizce kendine şunu soruyor. Ona kalbimle güvenebilir miyim? Öngörülemez olduğumda beni kaldırabilecek mi? Geri adım atarsam çökecek mi? Ve paniğe kapılan, peşinden koşan, açıklık için yalvaran erkekler başarısız olur. Ama sakin, kendinden emin ve özgüvenli kalan erkekler geçer. Sarsılmaz hale gelirler. Manyetik hale gelirler. Bir düşünün. Cazibe kovalamakla yaratılmaz. Arzu aşırı maruz kalmayla inşa edilmez. Bir kadının zihni farklı çalışır. Aynı anda gerilimi, gizemi, meydan okumayı ve istikrarı hisseder. Sizi sevdiğinde görmezden gelmesi soğukluk değildir. Sürekli güvenceye ihtiyaç duymadan, içsel temelinizin yakınlığı kaldıracak kadar güçlü olup olmadığını görmenin bir yoludur. Duygusal ağırlığınızın onunkiyle uyumlu olup olmadığını, değerinizin onun ilgisine bağlı olup olmadığını veya bağımsız olarak var olup olmadığını test ediyor. Ve bu test sonsuza dek sürmez. Sadece sizin istikrarınıza, özgüveninize, gücünüze güven duyana kadar sürer. Ama çoğu erkek testi reddedilme, mesafeyi tehdit ve sessizliği başarısızlık olarak yorumladığı için başarısız olur. İşte tam olarak onun sizden yapmamanızı istediği şey budur. Sakinlikle tepki veren, dağılmayan, yalvarmayan, aşırı açıklama yapmayan bir erkek ister. Aşkın sahip olmak olmadığını, ilginin değer ölçüsü olmadığını ve arzunun sürekli yakınlıkta değil, boşlukta derinleştiğini bilen bir erkek. Sizi görmezden geldiğinde oyun oynamıyor. Duygularıyla ilgili dile getirilmeyen gerçeği ortaya çıkarıyor ve enerjinizin içinde hissettiklerinin büyüklüğüne ayak uydurup uyduramayacağını izliyor. Şimdi şunu hayal edin. Size hayran olan bir kadın. Kalbi sizin için hızla atan ama aynı zamanda temkinli olan bir kadın. Geri adım atıyor, sınırları test ediyor, öz denetiminizin yoğunluğunu ölçüyor. Ve siz paniklemek yerine yaşamaya devam ediyorsunuz, hedeflerinizi sürdürüyorsunuz ve özgüveninizi koruyorsunuz. Sürekli mesaj atmıyorsunuz, onay için yalvarmıyorsunuz. Sakin kalıyorsunuz, güçlü kalıyorsunuz, kendi hayatınızda mevcut kalıyorsunuz. Aniden o fark ediyor, hissediyor. Gerilim tersine dönüyor, çekim yoğunlaşıyor. Test ettiği aşk derinleşmeye başlıyor çünkü değeri onun onayına bağlı olmayan bir erkek görüyor. Varlığına nihayet güvenebileceği bir erkek. Duygularının karşısında sarsılmaz olan bir erkek. İşte her erkeğin cevaplaması gereken soru. O sizi görmezden geldiğinde güvensizliğe mi çöküyorsunuz yoksa gücünüze mi yükseliyorsunuz? Onun alanının gerçek duygularını ortaya çıkarmasına izin veriyor musunuz? Yoksa kontrol yanılsamalarını mı kovalıyorsunuz?
Çünkü kendi enerjinizde sakin, kendinden emin ve tamamen canlı kalabilirseniz, size duyduğu aşk katlanarak büyür. Sessizlik sizin müttefikiniz olur, mesafe sizin kanıtınız olur ve manyetik bağlantı inkar edilemez hale gelir. Şimdi bunu düşünün. Cevabınızı yorumlara yazın ve eğer bu yankılandıysa beğenmeyi, abone olmayı ve bu gerçeği anlaması gereken bir erkekle paylaşmayı unutmayın. İşte çoğu erkeğin asla kavrayamadığı kısım. Bir kadının sevgisi nadiren sözlerle veya sürekli ilgiyle ifade edilir. İnce sinyallerle, yokluğun geriliminde, onu aniden mesafeli ve sonra karşı konulamaz derecede manyetik yapan çekimde ifade edilir. Sizi görmezden geldiğinde umursamadığı için değil, çok fazla şey hissettiği için. Duygularının yoğunluğunu savunmasızlık korkusuyla dengelemeye çalışıyor ve eğer bunu yanlış okursanız, korumaya çalıştığı bağlantıyı bizzat siz yok edersiniz. Bu, çoğu erkeğin başarısız olduğu kritik andır. Aşkı kontrolle, bağlılığı sahiplenmeyle, ilgiyi onaylanmayla karıştırırlar. Bir düşünün. Kadınların istikrar için bir radarı vardır. Bir erkeğin benlik duygusunun onun tepkilerine bağlı olduğunu anında hissedebilirler. Ve geri çekildiğinde sizi cezalandırmıyor, gözlemliyor. Kimliğinizin belirsizliğe dayanacak kadar güçlü olup olmadığını ölçüyor. Onun ilgisi olmasa bile enerjinizin sabit olup olmadığını ölçüyor. Varlığınız ne kadar güçlüyse o kadar manyetik hale gelirsiniz. Ne kadar çok kovalarsanız onun içsel olarak inşa ettiği çekiciliği o kadar hızlı yok edersiniz. Gönderdiğiniz her mesaj, yaptığınız her arama, kendinizi açıklama çabanız, kalbini vermekten duyduğu korkuyu pekiştirir. Çünkü o sadece aşk değil, güvenlik ister. Paradoks şudur. Onun mesafesi arzuyu artırır. Onun yokluğu, varlığını daha anlamlı hale getirir. Ve bunu anlayan erkekler, çoğu erkeğin var olduğunu asla fark etmediği bir gücü kullanır. Geri çekilmeye duygusal olarak tepki vermezler. Merkezde kalırlar. Yaşam tarzlarını, özgüvenlerini, bağımsızlıklarını korurlar. Büyümeye, başarmaya, dolu dolu yaşamaya devam ederler. Ve ne olur o fark etmeye başlar. Çekimi hisseder. Geçici geri çekilmesinden etkilenmeyen o erkeğe özlem duymaya başlar. Ona duyduğu arzuyu sürekli ilgiyle olduğundan daha güçlü kılan manyetik gerilimi deneyimler. Ama burada daha derin bir katman var.
Bir kadın sizi severken görmezden geldiğinde duygusal egemenlik kapasitenizi test ediyordur. Yakınlık konusunda güvenilip güvenilemeyeceğinizi, öz değerinizin doğuştan olup olmadığını, değerinizin sarsılmaz olup olmadığını bilmek ister. O kendi duygusal karmaşıklığında yol alırken sizin merkezinizi koruyup koruyamayacağınızı görmek ister. Sessizce soruyor. Duvarlarımı indirebilir miyim? Duygularımın kaosuyla ona güvenebilir miyim? Öngörülemez olduğumda sağlam kalacak mı? Ve bu soruların cevapları kelimelerde bulunmaz. Enerjide, mevcudiyette ve kendini tanımlamak için onun tepkilerine güvenmeyen bir erkeğin sarsılmaz gücünde bulunur. İşte çoğu erkeğin tamamen kaçırdığı şey, oyun oynamak için sizi görmezden gelmiyor. Erilliğinizin temelini test ederek sizi ne kadar önemsediğini gösteriyor. Gerçek aşkı korkusuzca kaldırabilecek türden bir erkek olup olmadığınızı görmek istiyor. Gerçek aşk karmaşıktır, öngörülemezdir ve bazen sessizdir. Ve başarılı olan erkekler, sessizlikte kendilerini tutabilenler, gerilimin çökmeksizin var olmasına izin verenler, ilgi geri çekildiğinde bile tamamen canlı kalabilenlerdir. İşte bunlar unutulmaz hale gelen erkeklerdir. Bunlar onun seçmek istediği erkeklerdir. Bu yüzden o huzursuzluk hissettiğinizde, mesafesinin reddedilme gibi göründüğü o anı hissettiğinizde şunu hatırlayın. Onun sessizliği sizin fırsatınızdır. Sizin aynanızdır. İç gücünüzün kanıtlanma zeminidir. Küçülür müsünüz yoksa yükselir misiniz? Sıkıca tutunur musunuz yoksa genişler misiniz? Değerinizin onun varlığına bağlı olmasına izin verir misiniz yoksa kendinize mi demirlersiniz? Gerçek şu ki, bu soruları sessiz bir özgüvenle yanıtlayabilen bir erkek asla görmezden gelinmez. Kadınlar her zaman ilgi gösterdiği için değil, kadınlar içgüdüsel olarak duygusal karmaşıklık karşısında tam, bağımsız ve sarsılmaz bir şekilde var olabilen erkeğe çekildiği için. Şimdi dürüstçe düşünmenizi istiyorum. O geri çekildiğinde ilk içgüdünüz ne oluyor? Paniklemek mi yoksa yerinizde durmak mı? Cevabınızı yorumlara yazın. Bu mesaj yankılanıyorsa beğenmeyi, abone olmayı ve kadın sevgisinin gizli psikolojisini anlaması gereken bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. İşte çoğu erkeğin gözünün önündekini görmeyi başaramadığı an. O sizi görmezden geldiğinde, geri çekildiğinde, sabrınızı test ettiğinde bu reddedilme değildir. Bu bir ifşadır. Bu, kalbinin kelimelerle ifade edemeyeceği bir şekilde açılmasıdır. Sadece en güçlü, en ayakları yere basan erkeğin tanıyabileceği bir yoldur. Geri adım attığı her an, istikrarınızı, özgüveninizi, öz denetiminizi ölçtüğü bir andır.
Ve çoğu erkeğin asla kabul etmediği gerçek şudur. Onun sevgisi sürekli yakınlıkta değil, aradaki boşlukta kendini kanıtlıyor. Sessizlik, yokluk, mesafe hepsi aynadır. Onun duygularını değil, sizinkileri yansıtan aynalar. Geri adım attığında nasıl tepki veriyorsunuz? Korkuya, muhtaçlığa, aşırı telafiye mi çöküyorsunuz? Yoksa sakinliğe, öz saygıya, değerini bilmek için onaya ihtiyacı olmayan bir erkeğin enerjisine mi yükseliyorsunuz? Bu testi geçemeyen erkekler, onun sevgisini kayıtsızlıkla karıştırır ve panikleri yalnızca onun dile getirmediği korkuları doğrular. Yani duygusal istikrar, güç ve özgüvenin henüz tam olarak sizin olmadığı korkusunu. Ama bu testi geçen erkekler, sabit, kendinden emin ve tamamen kendileri kalan erkekler, açıklanamaz bir şekilde manyetik hale gelirler. İşte doğru yaptığınızda ne olur? O kovalamaya başlar. Siz onu ittiğiniz için değil, manipüle ettiğiniz için değil ama sizin yokluğunuz ona varlığınızın gücünü gösterdiği için. Duygusal olarak egemen olan bir erkeğin ağırlığını hisseder. Enerjisi dokunulmaz, bağımsız ve tutarlı olan bir erkeğin arzusunu, yoğunluğu artan bir şekilde deneyimler. Ve işin ironisi, o ne kadar uzaklaşmaya çalışırsa o kadar yakına çekildiğini hisseder. Çünkü içgüdüsel olarak bilir ki çekildiği erkek onun ilgisiyle değil, kendi içinde taşıdığı sarsılmaz özgüvenle tanımlanır. Bunun ardındaki psikolojiyi düşünün. Sizi seven bir kadın, sizi incitmek için değil, erilliğinizin derinliğini test etmek için gerilim yaratacaktır. Duygularının fırtınasında kendinizi sabit tutabilip tutamayacağınızı bilmek ister. Değerinizin içsel mi yoksa koşullu mu olduğunu bilmek ister. Kalbinin kaosuyla ona güvenip güvenemeyeceğini bilmek ister. Ve verdiğiniz her tepki, her panik parlaması, her umutsuz mesaj, onu geri çekme yönündeki her girişim, ona tam olarak bilmesi gerekeni öğretir. Kalbini gerçekten tutabilecek erkek olup olmadığınızı ya da aşkınızın zayıf, bağımlı ve kolayca sarsılabilir olup olmadığını. Ama işte dönüştürücü gerçek. Bunu anladığınızda yeni bir güce adım atarsınız. İlgi için yalvarmayan bir güce. Yokluğa çaresizlikle tepki vermeyen bir güce. Aşkın tam, derin ve muhtaçlık olmadan var olmasına izin veren bir güce. O onu test ederken tamamen ayakları yere basan kalabilen erkek, onun karşı koyamayacağı erkek haline gelir. Duyguları dalgalanırken başarılı olabilen erkek, onun yanında en güvende hissettiği erkek olur. Kadın psikolojisini özünde anlayan erkek, arzusunu kalıcı bağlılığa dönüştüren erkek olur.
Bu yüzden bir dahaki sefere sizi görmezden geldiğinde, geri çekildiğinde kovalamak içgüdüsüne direnin. Enerjinizi sabit tutun. Hayatınızı, özgüveninizi, bağımsızlığınızı koruyun. Değerinizin doğuştan olduğunu, istikrarınızın sarsılmaz olduğunu, çekiciliğinizin kırılamaz olduğunu görmesine izin verin. Ve o boşlukta, tuhaf gelse de, çekim inkar edilemez hale gelir, arzu manyetikleşir ve onun sevgisi test edilmiş ve kanıtlanmış olarak her zamankinden daha güçlü büyür. Şimdi buna dürüstçe cevap vermenizi istiyorum. Sizi üç gün görmezden gelirse ve siz sakinliğinizi, özgüveninizi ve bağımsızlığınızı korursanız, onun sizin hakkınızda ne hissettiğini düşünüyorsunuz ve neden? Cevabınızı yorumlara yazın. Bu mesaj yankılanıyorsa beğenmeyi, abone olmayı ve kadın sevgisinin gizli psikolojisini, sessizliğin gücünü ve kendi değerini bilen bir erkeğin manyetik gücünü anlaması gereken bir arkadaşınızla paylaşın. İpuçlarını kaçırmayın. Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabım yayında. Sevgili okuyucu, bu makalede bahsettiğimiz duygusal istikrar, özgüven ve doğru tepki verme sanatını çok daha derinlemesine öğrenmek ister misiniz? Bir kadının mesafesini bir teste dönüştürdüğü anlarda nasıl kaybeden değil, kazanan olacağınızı bilmek, sıradan bir erkek ile arzulanan bir erkek arasındaki farktır. Kadınların geri çekilme psikolojisini, gerçek çekiciliğin sırlarını ve onun kalbini sarsılmaz bir güvenle nasıl kazanacağınızı adım adım anlattığım yepyeni e-kitabım çıktı. Bu derin psikolojik bilgileri pratik becerilere dönüştürerek ilişkilerinizde kontrolü ve çekiciliği ele almanızı sağlayacak özel stratejilerle dolu Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabımı indirin. Unutmayın, onun sevgisi sizin paniklemenize bağlı değildir. Onun sevgisi sizin sarsılmaz gücünüze bağlıdır. Hemen şimdi bu videonun açıklamasındaki bağlantıdan e-kitabımı indirin ve ilişkilerde hak ettiğiniz duygusal çekim gücüne ulaşın.